Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun videosuyla karşınızdayım. Bugün çok pardon, mesaj geldi. Bugün sizlerle yeni oyun tanıtımı ve yeni oyunda bir tür oynayacağız. Bu oyunumuz, yani İngilizcesini söylemeyeyim, Bus Simulator Ultimate. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, oyunun tanıtımını göstereyim size. İlk önce oyunu anlatayım, sonra oyunu oynayalım. Burada hediyeler var. Her gün burada bir saat, mesela bir gün 56 saat sonra bir tane hediye birikecek. Terminallerde ise mesela terminallerde ofis var. Ofis aç var. Ofis açabilirim. Türkiye. Şehir. O kiralaymış bu. Ha arkadaşlar, bizim ofislerimiz varmış zaten. Ofis açmama gerek yok. Terminaller kısmı böyle. Ofis açıyorsunuz. Garaj kısmı. Oyunun sesini biraz kısayım bu arada. Garajda ise otobüslerim var. Bir de galeride yeni otobüsler alabiliyoruz. Mesela bu 117K'ymış Tempa model. Mercedes 125K. Tempa'nın bir büyüğü 157K. Bir büyüğü daha 167K. Irizar 333K. Böyle gidiyor bayağı pahalılara doğru. Benim bir tane otobüsüm var. Onu seçeyim. Böyle skill'lerden yeni skill'ler koyabiliyorsunuz. Jantları değiştirebiliyoruz. Ben şu jantı çok istiyorum. Otobüs jantı. Şöyle. Boya var. Boyayabiliyoruz. Ama para istiyor. Şöyle. Sonra kişiselleştir var. Ad falan yazdırabiliyoruz. Özel. Kablosuz Wi-Fi bağlayabiliyoruz. Koltukları değiştirebiliyoruz şöyle. Oyun bu kadar. Sürücülerimiz var. Mesela diyelim işiniz çıktı. Bir tane benim Fatma diye işçim var. Göstereceğim size şimdi onun ne işe yaradığını. Seferler kısmından sefer seçiyoruz. Kalkışımız Kocaeli olsun. Varışımız Tekirdağ olsun. Saatimiz 7'de olsun. Bilet fiyatını Otomatik 50 TL verdi ama ben şu anlık bunu 67 70 TL yapıyorum çünkü çok fazla ikram seçeceğim. Tamam. Onayla. Mesela sefer yaptık ya. Seferi kendimiz sürebiliyoruz. Şirket sahibi. Bir de Fatma'ya işe gönderebiliyorum. Ama Fatma yolda giderken kaza yapıyor. O yüzden cezadan para gidiyor. Ben de ara sıra yapıyorum. O yüzden şimdi kendim oynayacağım. Satılan bilet 5. 422 TL'lik şey oldu. Satılan bilet 7, 8, 9, 9 kişi, 10 kişi. Arka plan sesinde biraz çocuklar var. Ses geliyor dışarıdan. Cam açık. Çünkü hava bildiğiniz gibi çok sıcak bu hafta. İyice sıcaklar falan geldi. 16 bilet sattık. 1.1K yani 1100 TL'lik bir fiyatımız var şu anda. Kapanıyor mu yoksa 1100'de? Devam mı ediyor? Biletimiz pahalı diye az satılabiliyor olabilir. Onu biliyorum. 39 saniye kaldı. Baksanıza diğer şirketlere. Sağda Arena Turizm 70 TL'ye 19 satmış. Kocaeli Antalya. Biz 16 sattık. 23 satmış şimdi bir de. Oğlum 70 TL'ye de bilet biz de yaptık. Yani biz de satalım o kadar bir zahmet. Bakalım. Hala 16. Herhalde 16'da kapanacak. Kapandı. Kapandı abi 16'da. Oyunun şeyleri çok güzel ya. Sefere başla. Efektleri falan, sesi. Hadi bakalım başlasın. Seferimiz başladı herhalde. Evet. Biraz ses açayım. Başlatalım. İleri, vites geri var. Biraz geri gidelim şöyle. İleri. Yolcuları almadan hareket edemeyiz. Ben içeriden sürmek istiyorum.
Buraya park ettik. Birazcık düzgün park edelim. Hop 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 hop. Bavullar için bagajı açmalısın. Bagaj aç. Ön kapı aç. Hareket saati gelmiştir. Bakın animasyonuna. Yolcular tek tek geliyor böyle. İçeri giriyor. Animasyonu da güzel. Oo, bayanlar baylar. 16 kişi de girdi herhalde. Tamam mıdır? Tamamdır. Tamam. Kapıları kapatalım. Bagajı kapatalım. Hareket saati gelmiştir abi. Bir içeri girelim. Geri geri çıktık. Bir şunun ayarıyla oynamak istiyorum ya. Koltuk çok yüksek olmasın. Koltuk alçak olsun. Yok. Heh. Şöyle olsun. Çok yakında olmasın canım. Hı. Bu iyi. Dur. Biraz. Heh. Hadi gidelim. Biraz yola koyulalım. Sonra ikram ve klimayı da açacağım. Havalar <laughs> sıcak bu arada. Oyunda da hava sıcak. Oo, yolcular ücretten birazcık mutsuz herhalde. Hop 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 hop. Trafik kurallarında uyuyoruz. Uyuyoruz değil mi? Bu arada şeyi açacağım. Sabit hızı. 90'da gidelim şimdilik abicim. Yolcular acıksın. Otobüs çok rahat değil mi? Ay amına koyayım, ben senin rahatını mı düşüneceğim ya? Al, al rahat al. Al rahat al.
Birazcık acıksınlar. %87'de açtıkları. İnternet bağlantısı multimedya şu anda yok. Oğlum bassana gaza ya. Yani internet bu. İnterneti alacağım parayla ama daha henüz interneti alacak kadar param yok. Allah, virajı kestiremedim. Allah. Puh, senin gibi şoförün. Lan bir çekil. Mal ya. Tövbe tövbe. Arkadaşlar yolcuların açlığına bakıyordum. Onlar yüzünden şey olduk. Virajı kestiremedik ya. Ben şurada bir stoplayacağım abim. Şurada bir duralım biz. Şurada yolculara bir ikram vereyim. Artık yola koyulabiliriz. Bu arada bu sefer çok da uzun sürmüyor. Ben sizin canınızın sıkılmamasını istiyorum. O yüzden hızlı gideceğim birazcık. Hatta 120'de gideceğim abi. 120'ye şu anda ulaşamadık daha. En fazla 95'e ulaştım hız olarak ama 120 hiç yapmamıştım 120. Oğlum hızlı, oğlum hızlı, oğlum hızlı, oğlum hızlı. Oğlum bunlar çok yavaş ya. Hızlı git biraz. Allah Allah. Sağ şeritten gideceğim abi. Bu ne bu arada? Ha, perde. Tamam. Ay. Önlem yok. Oo, durdurma var, durdurma var, durdurma var. Otobüs sesi falan çok gerçekçi ya. Oy polis, polis. Yavaş gidelim. Ne yazıyor orada? Stop yazıyor.
Stop yazıyor. Duralım abim. Durdum abim. Geç diyor. Wait. Şarkı açalım ya. Dur şarkı açacağım abi. Şurayı bir atlatalım. Oy, kaza olmuş burada. Tamam abi, şurada duralım. Şurada şarkı açacağım. Radyo. Kanallar. Şey izleyelim ya. Aşk FM dinleyelim. Aransın bakalım. Hala bulamadın mı? Hop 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 hop. Geçme şeyi var. Ben ücretliden geçmeyeceğim abi. Oy, 67 yedik. Ama ücretli de 84 diyorduk. Abi ben bu kanalı değiştireceğim ya. Dur oğlum dur, frene basıyorum. Ne durmuyor? Arabesk. Oğlum hiçbirini bulamayan mı lan? Öf, sen bula koy gari. Bu arada Ramazanınız hepinizin mübarek olsun. Ben oruçluyum. Oruç tutanlar var mı bilmiyorum. Oruç tutuyorsanız da Allah orucunuzu kabul etsin. Ben de oruçluyum. İftar vakti geldi. Gerçi siz bu videoyu iftardan sonra izleyeceksiniz. Çünkü biraz geç yükleniyor. İftar vaktine bir, bir buçuk saat falan var. Benzinlik var. Benzinlikte benzin mazot doldurabiliyoruz da benim mazotum daha var abi. Yarım depo mazot var ya. Yarım depo mazotla dayanırım ben. Işığı açsam mı açmasam mı? Daima hizmetinizdeyiz.
İkram. Evet, daima hizmetinizdeyiz. Ne huzur verici değil mi ya? İnsanın şey olası geliyor. Ne denir ona? Otobüs şoförü olası geliyor insanın bir süre sonra. Oyunu yüklemek isteyenler varsa da Play Store'dan veya App Store'dan Play Store'dan veya App Store'dan Bus Simulator Ultimate, yani Otobüs Simulator Ultimate'in İngilizcesini, Türkçesi Bus Simulator Ultimate yazarsanız oyunu hemen en başta buluyorsunuz ve hemen yükleniyor. 5-10 dakikada yüklenir oyun. Telefondan veya bilgisayardan veya tabletten istediğiniz yerden yükleyebiliyorsunuz. Ay, yoruldum ya. Şu ne tuş abi? Ha, el freniymiş. Ben de bu arada oyunu yeni yeni öğreniyorum. Oğlum biraz hızlı. Oğlum biraz hızlı. Oğlum biraz hızlı. Oğlum biraz hızlı. Oy, çarpıyordum. Neredeyse çarpıyordum. Sonra bütün yolcuların zırzırını yiyecektim abi. Hop dedik. Az kaldı bu arada. Anam yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor. Seller akıyor. Arap kızı camdan bakıyor. Yağmurlu yollar çok tehlikeli. Yol kayıyor oğlum. 30'da gidin diyor, ben 92 ile gidiyorum. Abi yol çok fena kayıyor. Yol çok fena kayıyor. O yüzden hız şeyini kapattım. Oğlum hava çok kötü lan. Kaza yapabiliriz. Oğlum yol çok kötü kayıyor. Yol çok kötü kayıyor. Yol çok kötü kayıyor. Yol çok kötü kayıyor. Yol çok kötü kayıyor abi.
Kaza bile yaptırdı bize ya. Otobüsün hasarı düştü resmen. Abi hızlıca ben şunu bitirmeye çalışıyorum. Korku filmine döndü resmen ya. Arabalar falan önüme önüme geliyor. Allah, yol kayıyor, yol kayıyor. Allah, öleceğiz, öleceğiz. Hayır, karşı şeride girdim. No. Abi bu efsanenin bitmesi lazım. Lazım. Kör oldum. <laughs> Tarladan gidiyoruz lan. Lan yola girdim, yola girdim, yola girdim. Dur, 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 dur. Aha, geldik. Garaja geldik, garaja geldik, garaja geldik. Bakın şurada yukarıda Eren'in gücü adına. Oh be, gözümüz gönlümüz aydınlansın. Şöyle park ettik. Erken mi geldik diyor adam ya. Gelir 1126, gider 288, ceza 84, 754 dolar kazandık. İdare eder. Reklam girdi ya, reklamına şimdi. Evet, reklam bitti. 3 yıldızlı abi geçtik seferimizi. Oğlum sokakta ne yaşıyorsunuz ya? Evet arkadaşlar, bu videomuz burada sonlanmıştır. Videoyu beğenerek abone olmayı unutmayın. Ve böyle videoların devamını gelmesini bekliyorsanız da lütfen beğeni ve aboneyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.